Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine güzel bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumda? Geneldeki enerjilerine bakacağız. Ben hemen başlıyorum şimdi açılıma. En genel enerjisine bakacağız aklınızdaki kişilerin. O yüzden hiç uzatmadan başlayacağım. Çünkü seansa gireceğim şimdi birazdan. Hazır molamdayken dedim size bir video çekeyim. Çünkü bugün hafta sonu herkes evde. O yüzden seanslar da zaten yoğun geçiyor. Aklınızdaki kişi sizlerle alakalı neler düşünüyor? Şöyle bir bakacağız. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman şöyle bir durum söz konusu. Şimdiye kadar çok fazla böyle size dair adımlar atmak istemiş, eyleme geçmek istemiş ama bu hep sürekli düşüncede kalmış. Yani somut adımlara bir türlü geçiş yapamamışsınız. Çok fazla zihninin karmaşıklaştığı bir süreçten geçiyor. Gerek ailesel durumlar, eğer evliyse evliliğiyle alakalı durum ve sorunlar sebebiyle ya da evliyseniz kendi öz ailesiyle sizin aranızdaki problemlerden dolayı bir süre gelgit yaşamış. Yani size dair adımlar yapmak isterken, bu ilişkiyi toparlayıp güzelleştirmek isterken çok da fazla ileriye gidemediğini görüyorum. Şimdi şöyle ki aklınızdaki kişi diyor ki hani benim sana dair güzel planlarım var. Güzel eylemlerde bulunacağım. Yani elle tutulur, gözle görülür, artık her şeyi değiştireceğim. Şimdiye kadar çok fazla şey diyor hani terse gitti böyle. Hep her şeyi, tüm kötülükler, tüm kötü zamanlamalar üst üste geldi. Ama bu sefer diyor bu zamanlamayı değiştireceğim. Her şeyi kendi şansımı kendim yaratacağım. Seninle de güzel romantik bir ilişkiyi yeniden başlatacağım dediği bir şey var. Yani size karşı böyle yoğun aşk ve tutku dolu olduğu bir süreçten geçiyor. Artık diyor ki hayatımın direksiyonuna kendim geçeceğim. Şimdiye kadar olan biten her şey için üzgünüm. Çok fazla acı çekiyorum. Yani aramızda çok fazla kırıcı olaylar söz konusu oldu. Çaresiz kaldığım durumlar oldu ama bütün bu çaresizliklere artık son veriyorum dediği bir evreye geçmiş. Sizinle alakalı güzel eylemlere başlayacak. Yani hatta bir kutlamaya bile gidebilirsiniz. Beraber yan yana bir etkinlik yapabilirsiniz. Bir organizasyona katılabilirsiniz. Yani güzel, daha kıpır kıpır vakit geçirebileceğiniz bir sürece girmişsiniz. Zaten şimdiye kadar kaçırılan bir fırsat söz konusuymuş. Yani çok fazla fırsatlar gelip geçmiş elinin altında ama o maalesef bu fırsatları değerlendirememiş. Bu fırsatları değerlendirememesinden kaynaklı olarak da kaçırılan bir fırsat söz konusu burada.
Artık ama şöyle bir durum söz konusu. Hani diyor ki ben seninle uzak mesafelere gidebilirim. Hayatın tadını çıkartabilirim. Seyahate çıkabilirim veya bir tatile çıkabiliriz diyor. Hani şimdiye kadar kaçırdığımız, yapamadığımız ne kadar fırsat, durum ve olaylar varsa şu an artık bunlar terse dönmüş durumda. Yani her şeyi artık değiştirecek. Bir şeyler artık yeniden toparlanacak. Çünkü aklınızdaki kişi şunun farkında. Hani diyor ki ben artık bir aksiyona geçeceğim, bir eyleme geçeceğim. Gözüm senin üzerinde. Sana gelirken bir hediyeyle gelebilirim veya bir düşünceyle gelebilirim. Bu düşünce bekarsanız bir evlilik teklifi olabilir. Veya evliyseniz hani ilişkinizin yeniden toparlanabileceği, böyle daha güzel dolu dolu zamanlara girebileceğiniz bir süreç söz konusu olabilir. Yani güzel bir fikir var ve bu fikir artık eyleme geçiyor. Çünkü İmparatoriçe devamında geldi. Hani sınırsız bolluk, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir süreç. Kendinizi ve başkalarınızı beslemeniz gereken güzel durum ve eylemler söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki şimdiye kadar bir sürü fırsatlar kaçtı ama o kaçan fırsatları telafi etme zamanı. Şimdi çok böyle aniden dikkatinizi gerektirecek olaylar söz konusu olabilir. Zaman çok önemli burada. Her şeyi çok dikkatli bir şekilde düşünmeniz gerekiyor. Artık bir durum, hani zorlu bir durum sona ermiş. Değişimi kucaklamanız gerekiyor. Artık her şeyin yoluna girmesini ummanız gereken bir süreç. Yani aklınızdaki kişi de bir bağımlılığından kurtuluyor. Hani bağımlı olduğu koşullar, durumlar, ona engel çıkartan her kim varsa bugün enerjisi çok güzel. Yani şu ana kadar yapamadığı ne varsa artık şu anda yapacağını söylüyor. Onu engelleyen, onu kısıtlayan, onu yoran bütün olay ve durumlardan artık vazgeçecek. Ya burada artık yaratacak. Şimdi kök çakrası da yavaş yavaş dengeye geliyor. Kendi kötü korkuları neyse, ikilemde kaldığı durumlar her neyse artık bu ikilemde kaldığı durumlar da bitmeye başlamış. Çünkü diyor ki hani senin benden uzaklaştığının farkındayım. Ve senin benden uzaklaşman da benim işime gelmiyor. Sen benden uzaklaştığın zaman ben yapamıyorum diyor. Hani senin evet dinlenmeye, yenilenmeye ihtiyacın olabilir ama diyor hani ben diyor senin benden uzaklaşarak dinlenmeni istemiyorum. Hani benim yanıma gel, yan yana olalım, beraber dinlenelim, beraber yenilenelim, beraber yepyeni bir enerjiye başlayalım dediği bir enerji durumu söz konusu. Yani her ne yapıyorsa sizinle beraber yapmak istediği bir süreç var. Burada artık daha eşit, daha adil, daha dengeli durumlarla size karşı geleceğinden bahsediyor. Burada yarım kalan, sizi yarım geride bırakan, hani ayak bağı olan durum her neyse artık bu durumun artık sonuna gelmişsiniz. Yani onu engelleyen, kısıtlayan tüm bağımlılıkları bitiyor, sona eriyor. Sizinle daha köklü, daha sağlam bir ilişki evresine doğru başlamaya başlayacak. Hani ilişkiniz yeniden köklenmeye başlıyor. Bu da güzel bir şey. Çünkü diyor ki hani seninle bir arada olma isteğim var. Bir şans daha senden istiyorum ama beni affetmen gerekiyor. Yani sen beni affettiğin zaman diyor ben de yaptığım şeylere çok fazla öfkeliyim. Sen diyor hani bunca yaptığım kötülükleri hak etmedin, farkındayım. Ego çatıştırdım çünkü seninle.
Çünkü arada karmik bir partner söz konusuymuş. Hani o hayatındaki diğer karmik partnerden dolayı, hani diğer hayatındaki insandan dolayı size birazcık adil olmayan şekilde davranmış. Direnmiş ama artık diyor hani ben de her şeyin farkındayım. Ego çatıştırıyorum. Hani sizin aranızda egosal durumlar da söz konusu. Çünkü siz de her iki tarafın da baskın olduğu gözüküyor burada. Hem siz baskın bir karaktersiniz hem aklınızdaki kişi çok baskın bir karakterde. O yüzden diyor stratejik hamlelere girmiştim. Ama diyor şimdiye kadar direndiğim ne kadar konu varsa bütün bu direndiğim konulardan vazgeçiyorum. Senden gelip yepyeni bir şans daha isteyeceğim. Artık olan biten her şeyin de farkındayım. Kendi iç dünyama döndüğüm zaman geçmişi geçmişte bırakmak istiyorum. Maneviyatımla, kalbimle, duygularımla ilerlemek istiyorum diyor. Yani bugün şu anki enerjiyle aklınızdaki kişi mantık enerjisinden çıkıp duygusal bir enerjiye girmiş. Hani genelde yaptığım bakımları o gün için alıyorum. Bugünkü enerjisinde aklınızdaki kişilerin tamamıyla kendi duygularıyla, kendi özlemiyle, kendi sevgisi ve aşkıyla size doğru geldiği net bir şekilde gözüküyor burada. Çünkü burada bir şeylerin artık farkına varmaya başlamış. Hani senin yokluğunda diyor her şey tersi tersine gidiyor. Sen benim hani sınırsız bolluğum, bereketimsin. Senin benim yanımda olman bana güç veriyor dediği bir enerjide. Çünkü evet şimdiye kadar çoğu olayı sizden gizleyip saklamış. Bunu kendisi de yani farkında. Ertelemiş sizi. Sizi ertelerken tabii üzmüş. O üzdükçe sizi hani siz de direnmeye başlamışsınız. Karşılıklı bir direnç söz konusuymuş şimdiye kadar aranızda. Ama direndiğiniz ne kadar konu ve olay varsa artık aklınızdaki kişi diyor ki yani benim sana karşı koyamadığım bir enerji var. Sana çok bağımlıyım. Hani irade dışında sana bağımlıyım. Hani bir şey hani beni sana çekiyor dediği bir enerji var burada. Siz ona bu ara çok çekici gelmeye başlamışsınız. Çok böyle cazip gelmeye başlamışsınız. O da bunun farkında. Hani diyor ki zamana bıraktığım ne varsa kurnazlığımdan dolayı bırakmıştım ama sana karşı şehvet, tutku, derin ve güçlü bir istek hissediyorum diyor. O yüzden gizemleri arkasında bırakıyor. Çünkü diyor senden sakladığım durumlar oldukça, seni erteledikçe, seni öteledikçe diyor yanıldığımın farkındayım. Sen de kıskançlık krizlerine giriyorsun, benden uzaklaşıyorsun, bana direniyorsun diyor. Tabii ego yapıyorsun. Ve bu egonunda da hani diyor haklısın aslında. Hani doğru yerde ego yapıyorsun. Çünkü diyor hani ben kurnazlığıma dayanaraktan böyle bazı şeyleri erteliyorum. Ama sen de benim kurnazlığımı gördükçe ego çatıştırıyorsun. Hani ben kendi bencilliğimden böyleyim ama sen hak ettiğin için bana bu şekilde davranıyorsun diyor. Yani size hak verdiği çok bariz bir şekilde ortada. O yüzden diyor ki merkez kartta da sana karşı çok daha sıradan geleceğim. Sen benim için çok hani değerlisin, vazgeçilmezsin. Sana karşı güzel duygular hissediyorum. Yavaşlamıştık bir süre olayları çünkü zamana bırakmıştım ama artık vakit geldi diyor.
Burada yeniden yanıldığı ne kadar konu ve olay varsa gelip tekrardan size sahip çıkmak istediği bir enerjisi var. Güzel bir şey. Sizin yaşam enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Sürpriz gelişmeler olacak. Yeniliklere açık olmanız gerekiyor. Zaten yükselmiş üstadlar da sizinle beraber. Yani gereksiz bütün insan duygu ve olaylarla, negatif olaylarla bağlarınızı bir kesin. Hani sizi alta çeken, size böyle negatif düşünce saçan insanlarla bağlarınızı kesmeniz gerekiyor. Çünkü burada alınması gereken dersler var. Hani evet iptal et diyor. Hani size iyi gelmeyen duygu ve düşüncelerden vazgeçin. Hani geçmişte size yaptığı yanlışları bir tarafa koyun. O yüzden size gelecek olan hediyeler var. Kartlar diyor ki sana gelen hediyeleri al. Aklınızdaki kişinin bugünkü enerjisi çok güzel. <coughs> Çünkü şimdiye kadar birçok şeyi böyle size anlatamamış, aktaramamış ama diyor ki artık sana karşı daha kendimi böyle ön plana aldığım bir enerjideyim. Hani sana değer verdiğim bir enerjideyim. Bu yüzden de yaşam enerjimizi diyor ikimiz beraber yükseltebiliriz dediği bir enerji var. Yeniliklere karşı açık oluyor. Yani sürpriz gelişmeler söz konusu. Aklınızdaki kişiler size çok güzel bir enerjiyle geliyor. Hani aklındaki kişinin bugün enerjisi nasıl, ona güveneyim mi diye düşünenleriniz varsa yani hiç düşünmeden ona bir şans daha verebilirsiniz. Bugünkü enerjisi güzel. Çünkü burada kartlar da diyor hani gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Çok net gelmiş. Yani burada aklınızdaki kişinin size karşı olan aşk duygusu yeniden yükselişe geçtiği için, ateşin kalbinde de saf altın mutlu olduğu için bütün saflığını kullanarak gelecek. Hani çıkarsız veya herhangi bir ikilemi olmadan net bir şekilde aklınızdaki kişiler bugün sizleri seçmiş. Onlara yeniden bir şans daha verebilirsiniz. Yani bu insan diyor ben sana geleceğim. Sana geldiğim zaman da güzel, safiyane duygularla geleceğim. Ben diyor kendi kendimi gerçekten fethettim, keşfettim. Sensiz olamayacağımın farkındayım. Maskelerle, kurnazlıklarla seni elde edemeyeceğimin farkındayım. Seninle zıtlaştığım müddetçe senin benden uzaklaşacağının da farkındayım. O yüzden diyor hani zıtlaşmaları, egoları bir kenara bırakalım. Sen bana gel, ben sana diyor. Hani ben zaten sana gelip bir adım atacağım. Sana bir doğru diyor. Hani bir adım attığım zaman veya sana bir el uzattığım zaman bu eli geri çevirme diyor. Hani ben artık daha dürüst bir şekilde geliyorum. Hatalarımın farkına vararak geliyorum diyor. Ya aklınızdaki kişilerin bugünkü seçimi sizden yana olmuş. Çok net söyleyeyim. Hayatında her ne kadar bir başka partner de gözükse bugünkü gelen kişi diyor ki ben sana bütün saflığımla geliyorum. Seni seçtim. Senin arkandayım. Senin yanındayım. Seninle yeniden bir şans daha istiyorum. Eğer bu şansı verirsen güzel bir şekilde değerlendirme taraftarıyım diyor. Burada aşk kazanacak. Yani aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır.
Yani o kadar gizemler vardır ki hani sadece bilenler bilir. Her şer bir hayra gebedir. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki yani yaşadığım şerlerden artık nasibimi aldım. Yaşadığım şerdeki hayrı gördüm. Seni seçtim, senden yanayım. Eğer sen de beni istiyorsan gel yeniden kaldığımız yerden devam edelim dediği güzel bir enerji var. Çok daha fazla açmaya gerek yok çünkü sürpriz gelişmeler söz konusu. Hani kart zaten burada da kendini belli ediyor. Aklınızdaki kişiyle sizi bugün çok güzel bir enerji bekliyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.